Bu sahne asansördeydi, buraya almışlar.
Ha, daha iyi olmuş bence. Burası daha güzel ya, mis gibi görüntü baksana. Klişe asansör zaten.
Tolga bu kız ya hani zar zor geçiniyordu, zor para biriktiriyordu, arabası varmış yazıyor.
Yani bu arabası olamaz mı? Para biriktirmesine ne alakası var bunun?
Tolga ben ilk bölüm dolmuşa bindim, sahnem vardı benim.
Tam o gün dolmuşla gitmiş işte.
Selam gençler.
Merhaba.
Bahri Bey.
Nasılsınız?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyidir. Bu akşam ilk yayınımız var.
Evet.
Ve şu mekanında olacağız ve hep beraber orada izleyeceğiz.
Heyecanlıyız, güzel. Güzel, çok güzel.
Bahri Bey benim bir sorum var. Şimdi bizim bu asansör sahnesinin yeri değişmiş, buraya almışlar. Tam olarak neden acaba?
Selin, sahne mi değişti?
Yo, bana böyle bir bilgi verilmedi yani, haberim yok.
Bak asansör sahnelerini ben özellikle yazdırdım senariste. Şimdi hocayla konuşuyorsun, senaristle konuşuyorsun. Asansör sahneleri olduğu gibi çekiliyor. Yazıldığı gibi, tamam mı? Ya benim romantik komedilerimde üç tane temel sahne vardır. Onları her zaman kullanırım. Birincisi havuzda ıslanma, ikincisi asansörde kalma ve üçüncüsü de ormanda kaybolma.
Orman.
Evet, bunu yaptık zaten.
Aynen. Ve ben bunlar olmadan hayatta romantik komedi çekemem.
Haklısın, hallederiz, merak etme. Da yani ben anlamadım niye değiştirdi, kim değiştirsin?
Bahri abi.
Hocam.
Hocam.
Abi bir bölüm yollamışız kanala. Dizi değil, şiir şiir abi.
Asansör sahnesi niye değiştirdiniz hocam?
Abi onu şeydi Tolga.
Hı.
Sen şey yaptık ya.
Ne Tolga'sı ya, ne yaptık?
He. Sen şey dedin ya.
Ee, şey, <laughs> ya aman hocam ya. Şey diyor hoca, e, sir şimdi bir şey yapmadık yani, bir, bir şey yapmak derken. Ya biz çok klişe asansör falan hani orada bir numara hani belki daha güzel bir görsel hani falan gibi düş şey yaptık yoksa yani.
Ha. Aha, anladım. Asansör sahnesi olduğu gibi çekilecek. Tamam mı?
Evet bence
Bundan sonra senaristi benim haberim olmadan aramak yok.
kesinlikle yok. Görüşmemek gerek.
Şu halime bak. Oğlumun evinde sığıntı gibi kaldım.
Yani Suzan Hanımcığım havuz başında pilates yapıyoruz, böyle sığıntılık mı olurmuş? Hem siz şükredin bizi evde aldıklarına. O sözleşmeyle kapı önüne de koyabilirlerdi.
Bana bak, orada burada sözleşme deyip durma ha. Vallahi rezil olurum eşe dosta.
Ay yok canım, biz burada baş başa pilates yapıyoruz diye şey yaptım.
Ayrıca ben evimi satıp oğlumun borçlarını ödedim. Tabii burada kalacağım.
Ama ben aslında Asya'ya daha çok üzülüyorum. Sonuçta kız kaynanasıyla aynı evde kalacak.
Yazıklar olsun sana Hediye. Bir de kaynana yaptın beni.
Ama yani niye teknik olarak öyle olmuyor mu Suzan Hanımcığım?
Ay aman tamam tamam. Sus, pilatesine devam et. Bir sözleşme dersin, bir kaynana dersin. Ay bütün içimi olumsuzlukla doldurdun. Aman kendin yap pilatesini. Yararı da kalmadı ki bu pilatesin şimdi bana.
Ee? Dördüncü bölüme yeni bir karakter giriyormuş. Bayağı yoğun deneme çekimleri yapıyormuşsunuz falan. He?
Canım siz neden hep ailecek sürekli böyle yüksek bölüm? Biraz sakin.
Evet. Ee, beni düşünmez misiniz?
Sen şaka mısın? Bu karakter tutarsa Asya'nın rakibi olacak.
Evet, tamam işte. Ben yaparım, güveniyorum kendime.
İsim biri olacak canım.
Bana söz vermiştiniz ama.
Öyle mi? Hatırlamıyorum.
Aa, nasıl hatırlamazsın ya? Arabayla bizim evin önüne gelmiştiniz Suzan Hanım'la. Böyle gayet kısık sesle konuşmuştuk. Hı? Bak eğer hatırlamazsan.
Hı, hatırlamazsam ne yapacaksın? Kardeşini alıp diziden mi götüreceksin? Bak buralardasın işte. Sen otur kalk. Tamam mı? Bana dua et. Şansını da zorlama. Tehdit ediyor.